Şş, bana bak. Oğlum ne ayaksın lan sen? Ha? Derdin ne lan senin?
Ne diyorsun lan? Ne saçmalıyorsun?
Oğlum ne lan öyle abuk subuk anonslar falan, kavga çıkarmalar?
Şşt, çocuklar sakın. Bakın bu okulda kavga istemiyorum, tamam mı?
Huzur bırakmadın lan okulda.
Sana ne oğlum? Bu okulun zaptiyesi sen misin ha?
Şşt, tamam, ay, tamam, hayır, hayır.
Benim lan. Evet benim. Defol git okuldan, sen de kurtul biz de kurtulalım lan.
Merak etme. Gideceğim. Ama önce senin dersini verip öyle gideceğim. Gel lan.
Gel, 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 gel.
Hey! Şşt, hadi, hadi oğlum. Hadi sınıfına. Hadi dağılın. Herkes sınıfına. Herkes sınıfına. Yallah. Bak Koray, yapma. Okuldan kendini boşu boşuna attırmaya çalışıyorsun ama ben seni bu okuldan atmayacağım oğlum. Atmayacağım, atmayacağım. Atmayacağım da atmayacağım. Anladın? Gel. Hadi. Gel, gel, gel.
Sadri! Buyurun Cerrah Bey.
Şu Yeşim Hanım'la görüşmek istiyorum. Bulabilir miyiz?
Buluruz tabii.
Hadi çıkalım.
Buyurun.
Bariyer. Bu da sonuncusu. Burak'tan çaldığım saat. İlk olarak bunu çalmıştım. Son olarak da bunu geri veriyorum. Ve borcum bitiyor.
Tamam süper. Şey şimdi bunun için bir oyun tezgahlayalım tamam mı? Sen önce sınıftan gir.
Gerek yok. Direkt götürüp vereceğim.
Ama o zaman...
Herkes öğrenir değil mi?
Yani.
Öğrensin. Zaten Asya da benim hırsız olduğum için benden ayrılmış. Yani anlayacağınız artık hiçbir şeyin bir anlamı kalmadı benim için.
Burak.
Nedim, Nedim, Nedim yapma. Ne olur yapma, gözünü seveyim.
Emel bırak. Bırak.
Nedim yapma, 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 Nedim yapma.
Burak. Emel! Burak. Bir dakika konuşabilir miyiz kardeşim?
Söyle kardeşim, ne oldu?
Al kardeşim.
Bu ne oğlum?
Bu benim senden çaldığım saatin aynısı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hırsız benim diyorum abi. Arkadaşlar.
Nedim bak yapma, her şey değişecek. Kimse sana bir daha güvenmeyecek.
Emel bırak.
Yapma.
Emel bırakın bariyer. Arkadaşlar beni bir dinler misiniz? Size çok önemli bir şey itiraf edeceğim.
Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar. Sizin eşyalarınızı çalan hırsız benim.
Ya bırak ya. Yok yok. Benim benim. <laughs> Yok benim.
Arkadaşlar hırsız benim diyorum ya, hırsız benim.
Ya saçmalama oğlum, ne diyorsun lan sen? Ya Bariyer şuna bir tane vur kendine gelsin ya. Ne diyor bu?
Oğlum bunu ben çaldım diyorum. Hırsız benim. Evet, bariyer bana vurmalı. Bariyer bana her seferinde daha sert vurmalı, anlıyor musun? Her seferinde daha sert vurmalı ama ben hırsızlık yaptığım için bariyer bana vurmalı, anladın mı? Ben kendi durumumu düzeltmek için size en yakın arkadaşlarımı zor duruma düşürdüm. Bunun için bariyer bana her seferinde daha sert vurmalı. Ben sevdiğim kızın bana aldığı pahalı hediyelerin altında kalmamak için en adice bir yolu seçtim. Bariyer bana o yüzden vurmalı. Ve her seferinde daha sert vurmalı bana bariyer. En önemlisi de ne biliyor musun? Ben, ben aşkımın kölesi olup sizin gibi en değerli arkadaşlarımın değerini bilmediğim için bariyer bana her seferinde vurmalı. Daha sert vurmalı hem de her seferinde.
Keşke söyleseydim be oğlum. O zaman çalmana da gerek kalmazdı. Biz sana seve seve verirdik bunları. Bu kadar sıkışık olduğunu bilseydik hepimiz bir el atardık. Bunu da sen al. Senin benden daha çok ihtiyacın var.
Metin kardeşim. Al bu da benden.
Loçkom. Benim aslan kardeşim. Ben seni çok iyi anlıyorum. Ama söylemen yeterli be oğlum. Sen iste yeter ki.
Benimle evlenir misin Hayat?
Benimle evlenir misin?
Evet, seninle evlenirim.
Şu an sana sarılmamak için kendimi zor tutuyorum ama.
Tutma.
Teşekkür ederim.
Hayat. Hayat iyi misin?
İyiyim.
Asya? Niye ağlıyorsun? İyi misin?
Değilim Koray. Hiç iyi değilim. Ya ne olur gidelim artık bu okuldan. Ben burada daha fazla durmak istemiyorum. Beni bu okula bağlayan bir tane bile bir şey kalmadı. Ne olur gidelim Koray. Gidelim.
Gideceğiz, merak etme Asya, gideceğiz. Bu belayı ben sardım sizin başınıza. Temizlemek de bana düşüyor.
Ne yapıyor ya bu çocuk?
Ne haber Tarhan?
Eh, idare eder.
Ee, şey, ben bir haber duydum. Okuldan gidiyormuşsunuz.
Yani yanlış duymuşsun. Ben bir yere gitmiyorum.
Gitmiyor musun?
Aynen. Yani tamam. Koray çok yakın arkadaşım. Hatta arkadaştan da öte kardeş sayılırız ama... onun uydusu gibi etrafında dolaşmaktan sıkıldım artık.
Öyle mi?
Öyle. Ben bu okulda çok mutluyum. Ve hiçbir yere gitmiyorum.
Afiyet olsun. Oturabilir miyim?
Oturmayın desem oturmayacak mısınız? Neyse buyurun oturun. Çünkü ben kalkıyorum.
Yeşim Hanım, lütfen. Sadece. Sizinle sadece biraz konuşmak istiyorum. Çok uzun sürmez. Eğer daha sonra istemezseniz beni bir daha görmeyeceksiniz. Söz.
Bakın Cerrah Bey, ben sizin hayatı geri kazanmanız için bir şey yapamam. Ya hiç mi tanımadınız hayatı? Ya o aklına bir şey koyduğu zaman kimse onun fikrini değiştiremez ki.
Sizden böyle bir şey istemiyorum zaten.
Ya o halde niye buradasınız?
Masum, zavallı Tamer'in kim olduğunu size anlatmak için buradayım.
Ha? Sen mi? Yapma.
Burak, Burak. Ben
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam. Günaydın hocam.
Hocam ne oluyor? Neden biz buraya geldik?
Hocam niye böyle giyindiniz?
Bu ne abi?
Bir anlayabilsek.
Çocuklar biliyorsunuz ben notu silah olarak kullanmam. Kimseyi notla korkutmam, sınavları önemsemem. Arada da bahçede ders yaparım.
Ya hocam iyi de eğer derslerime çalışmazsam geçen hafta sözlüme düşük not vereceğinizi söylemiştiniz.
Ay çocuğum inandın mı sen ona? Ben şaka yapmıştım. Her şey dersi size sevdirmek için çocuklar. Her şey bunun için. Sizler okumayı sevin, aydınlık birer birey olun diye. Benim bütün sevincim bu. Başka ne olabilir ki?
Vay.
Neyse. Ne demiş Şirazlı Sadi?
Ne demiş hocam?
İnsan ruhunu iki şey karartır. Susulacak yerde konuşmak, konuşulacak yerde susmak.
Vay.
Yani hocam Hayat Hoca gibi özlü sözleri seviyorsunuz anladığım kadarıyla ama bu buraya hiç olmadı. Net.
<laughs> Doğru olmadı ama yeniyim işte bu işte. Çocuklar zamanla oturturum artık. <laughs> Evet, ne diyorduk?
Hah.
Merhaba çocuğum.
Hoş geldin. Sultanların sultanı Perihan Sultan. Vallahi kız genç kız gibi olmuşsun. Kıyafet sana ne kadar yakışmış ya. Akşama taliplerin gelirse hiç şaşırma.
Laubalilik yok çocuğum.
Tamam anneciğim, laubalilik yok.
Peki, beni niye çağırdın?
Seni niye mi çağırdım? Hı. Sen ki yılların eğitimcisi, yılların müfettişisin. Bir eğitimci olarak tecrübelerinden faydalanmak için seni çağırdım.
Hmm.
Hı.
Aferin, iyi düşünmüşsün.
Hadi bakalım gel, okulu gezelim. Bana bakalım nasıl tavsiyelerde bulunacaksın. Ladies first.
Bana bak, ağzına biber sürerim. Türkçemizi güzel kullanmalıyız.
Tamam anneciğim. Hanımefendiler önden.
Hı.
Ya Tamer'in böyle pis işlere bulaşmış olabileceğine inanmıyorum ben.
O zaman size bir soru sorayım. Beni az çok tanıyorsunuz herhalde. Ortada hiçbir neden yokken sebepsiz yere Tamer'i niye kaçırayım? Üstelik o dönem İstanbul'da savcı olarak görevli. Fakat benim hakkımda hiçbir şekilde resmi şikayette bulunmuyor. Sizce bu biraz garip değil mi? Hı?
Acaba neden beni şikayet etmedi? Nedenini de söyleyeyim. Çünkü ortaya çıkmasını istemediği karanlık ilişkileri vardı. Ve bu gücünü kullanarak benim bir ihaleye girmemi engellemeye çalışıyordu.
Ya eğer bütün bunlar gerçekse...
Yeşim Hanım, bunların hepsi gerçek. Biliyor musunuz, Hayat'ın nikahına engel olduğum ve Tamer'i kaçırdığım için o kadar mutluyum ki. Çünkü Hayat'la birlikteyken de bu pis işlerine devam edecekti.
Hayır yani... Ben şimdi gidip bütün bunları Hayat'a anlatsam... dinlemez ki beni. Üstelik bir de sizinle buluştum diye kızar.
Yeşim Hanım, size daha önce de söylediğim gibi sizden böyle bir şey istemiyorum.
Peki ne istiyorsunuz benden Cerrah Bey?
Her zaman, her koşulda Hayat'ın yanında olmanızı istiyorum.
Cerrah Bey, ben her zaman ve her koşulda zaten Hayat'ın yanındayım. Ve olmaya da devam edeceğim.
Buna şüphem yok. Fakat bu sefer gelecek tehlike sinsice gelecek. Farkında olmayabilirsiniz. Sadece sizi bu konuda uyarmak istedim. Lütfen Tamer'e çok dikkat edin. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Cerrah Bey, bütün bu anlattıklarınız Hayat'ı geri kazanmaktansa onu korumaya yönelikti. Benim buna bir itirazım olamaz.
Ay çocuklar ne iyi oldu değil mi böyle bahçede? İçimiz açıldı, doğanın içinde. Ay çok çılgınız ya.
Hocam nesi güzel ya, her yer beton.
Hocam her yerde karınca var. Hep bacağımı ısırdı.
Hocam ben çok kaşınıyorum ya. Her yerde karınca var. Başka yere otursak olmaz mı?
Ay ama çocuğum siz de şikayet etmekten başka bir şey bilmiyorsunuz. Böyle olmaz ki.
Ama hocam karınca var.
Yok karınca marınca. Beni niye yemiyorlar efendim?
Vay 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 merhabalar. Merhabalar. Anneciğim buyur bak. Anam bir tanem doğal ortamda çocuklara ders yaptırıyor. Klasik eğitimi hiç sevmez. Çocuklara alternatif ders yaptırıp matematiği öğretiyor.
Hayret. Ondan bunu hiç beklemezdim. Hiç de idealist bir öğretmene benzemiyordu.
Ama anneciğim ben sana bak dedim. Bak bir tanem doğduğu günden itibaren öğretmen olmayı aklına koymuş gerçek bir idealisttir.
İyi dersler hocam.
Hoş geldiniz efendim. Biz de çocuklarla bahçede ders yapıyorduk. Her şey onlara okumayı sevdirmek için. Her şey onlar birer aydınlık birey olabilsinler diye efendim.
Ay sen ne güzel konuşuyorsun kızım. Meğer senin hakkında çok yanılmışım.
Ama anneciğim ben sana dedim. Bir tanemi tanıdıkça onu daha çok seveceksin. Ne oldu?
Ne oldu hocam?
Ne yapıyor?
Ah.
Çıkar çocuğum çıkar.
Ne?
Çıkar.
Yavaş ne? Oğlum dur.
Karınca mı?
Sok sok. Sok onu sok.
Şişt, abartma bir tane şimdi annemin yanında o kadar da şey etme sen ama şimdi.
Sus Şerif sus. Hepsi senin yüzünden. Hayat gibi giy, hayat gibi ders işle, hayat gibi yap saçını. Karıncalar yedi bitirdi beni işte. Of! Ay!
Ağzın çıksın.
Yavaş. Tek kelime bile duymak istemiyorum.
Önce sen kullan.
Hayır sen kullan.
Ya sen kullan dedim bak.
Kullanır mısın?
Bak çıkardım bile de al.
Kullanırım.
Efendim? Hı. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Ya sence bir saate karşıda olabilir miyiz?
Geçeriz geçeriz de ne oldu?
Ya şirketin sil danışmanıymış sanırım. İmaj değişikliği falan gibi bir şey söyledi.
Ya ne imajı ya? Sen zaten güzelsin.
Ya hadi hadi gidelim biz hadi.
Tamam ben seni yalnız bırakmam. Ben de gelirim hiç kusura bakmasınlar.
Ya tamam zaten sen gelmezsen ben de gitmem. Hadi.
Vay be Zeynep Hanım. Araba, imaj falan derken bildiğin star oldun yani.
Ya hadi hadi geç kalacağız. Yolda konuşuruz.
Aralardan kaçacağım.
Hadi bakalım.